Cumhuriyetin önemini anlatan güzel bir hikaye paylaşmak istiyorum. 10 yumurta kaç öğretmen eder? Daha ilkokuldaydım, evde telefon çaldı. Koştum, açtım. Babamın okul arkadaşı Kerim amca. O da babam gibi öğretmen. Çocukluğumuzun öğretmenleri işte. İki söz arasında hemen birkaç soru, her fırsatta öğretmenliği yaşıyor ve yapıyor. Telefonda hemen sınav başlıyordu. Zafer, İstiklal Marşımızı kim bestelemiştir? Zafer, Konya'nın plakası kaç? Hepsini yanıtlıyorum. Yine bir gün soru silsilesinin ardından o zaman bana çok garip gelen bir soru geldi. Zafer, 10 yumurta kaç öğretmen eder? Şaşırıyorum. O nasıl soru Kerim amca? Kerim amca telefonda uzun uzun gülüyor. Bak diyor. Okulun akıllısı Zafer. Yanıtını bilmediğim bir soru buldum işte. Şimdi telefonu babana ver, sonra da babana sor. O sana yanıtını verir. Babamla Kerim amcamın telefon görüşmesi bitince babama soruyorum. Baba, Kerim amcam sordu. 10 yumurta kaç öğretmen eder? Babam da gülmeye başlıyor. Ardından gülerek başlayan ama bittiğinde ikimizin de gözyaşları ile yıkanan aşağıdaki öyküyü anlatıyor. Kastamonu'nun Taşköprü ilçesinin yaklaşık 20 kilometre güneyinde yan yana iki orman köyü vardır. Boşnakköy ve Armutlu. Her iki köyde de hayat zor, insanlar yoksuldur. 1950 yılının güneşli bir Temmuz sabahında bu iki köyün en çalışkan iki öğrencisi Ali ve Kerim, birkaç yıl içinde öğretmen okullarına dönüşecek olan köy enstitüsü sınavına katılmak için ilçe merkezine yola çıkarlar. Tabii yürüyerek. Ali'nin elinde küçük bir sepet ve sepetin içinde 10 tane yumurta var. Evde para olmadığından annesi ilçede satıp sınav için lazım olacak kalem, silgi gibi ihtiyaçları alması için bu 10 yumurtayı biraz kendi evinden, biraz da komşulardan toplayarak Ali'ye vermiş. Kerim'in ailesi daha da fakir olduğundan Kerim'de o da yok. Yaklaşık 20 kilometre yolu yürüyerek ilçe merkezine ulaşıp hemen bir bakkala giriyor ve 10 yumurtayı satarak bir kalem ve bir silgi alıyorlar. Kalemi de silgiyi de ikiye bölerek paylaşıyor ve sınava giriyorlar. İkisi de başarmıştır. Ancak bilmedikleri bir şey var. Sınav 2 gün. Bu iki küçük köylü çocuk sınava girip akşama köylerine dönmeyi düşünürken şimdi hükümet konağının önünde neredeyse ağlamaklı geceyi nerede geçireceklerini bilmeden bir aşağı bir yukarı yürümekte.
Cadde üzerindeki evlerden birinde bu iki köylü çocuğu merakla bakan bir kadın onları eve çağırır. Durumu öğrenince onları doyurur. Akşama eşi de işten gelir ve çocukları o gece misafir ederler. İkinci günde sınav başarılıdır. Birkaç ay sonra Kastamonu Gelköy Köy Enstitüsü'ne kayıt ve ardından şanla şerefle geçen 30 yılı aşkın öğretmenlik yaşamı. İşte 10 yumurtanın iki öğretmen ettiğini bu hikayeden öğrenmiştim. Babam öykünün sonunu şöyle bağladı. Bak oğlum, köyden 10 yumurtayla çıkan iki çocuğun öğretmen, subay, mühendis, milletvekili hatta cumhurbaşkanı olabildiği yönetime Cumhuriyet denir. Öyleyse 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Başta Atatürk olmak üzere bütün kahramanlarımızı saygı ve minnetle anıyorum.